Bunun dikine gidersen ben yokum. Ailemi de alırım, çeker giderim buradan. Ne yaptın ablama?
Ayşen ölmüş.
Ne? Sen ne diyorsun?
Dizinin yeni bölümü herkesi heyecanlandıracak gibi görünüyor. Ferit kendilerini öldürmeye çalışan Büyük Hanım ve Karam'dan intikam almak için harekete geçecek. Seyran, Ferit'in tek başına bu sorunlarla boğuşmasına kızacak ve ona destek olmak için elinden geleni yapacak. Aynı zamanda ablasını hapisten kurtarmanın yollarını arayacak. Suna ise bu süreçte yalnızca Abidin'e güvenebilecek. Abidin, Suna'yı hapishaneden çıkarmak için ne gerekiyorsa yapacak gibi görünüyor. Yeni bölümde bizleri bolca aksiyon ve olaylı sahneler bekliyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.